Şimdi şöyle bir durum söz konusuymuş. Bir arabanın deposu A litre benzin alıyormuş. Şöyle bir depo çizelim. Şöyle yarıya kadar dolu. Şurası dolu. Tamamı A litreymiş. Tabii içerisinde ne kadar var? Yarısı. Yani bunun yarısı doluymuş. A bölü iki litre benzin var. Sonra B litre benzin harcanıyormuş. Bir sonrakine bakalım. Bir sonraki durumuna deponun. Depomuzdan bir miktar benzin gidecek. Tabii benzin bitecek falan demiyor. Böyle bir yanılgıya düşmeyelim. Burası yarısı. Diyelim ki şuraya kadar düşmüş olsun. Buraya kadar. Giden benzin miktarı e, B litre. B litre harcadık. O zaman burası A bölü iki eksi B. Bu kadar gitti. Şey bu kadar kaldı pardon. Tabii az öncekiyle kıyaslarsak aradaki fark ne? Biz ne kadar benzin yakmış olduk? B litre. Şu aradaki B litreymiş demek. Burası B litre. İşte burası A bölü iki idi. B'yi çıkardık. A bölü iki eksi B kaldı. Devam edelim. Sonra e, aracın deposu tamamen dolduruluyor. Tabii doldurmak için ne kadar benzin koymamız lazım? Şu kadar bakın. Burada zaten bir miktar var. Bu kadar koyunca dolacak.
A kadar.
Şurası A bölü iki üst taraf. Aşağıda B var. Bu ikisinin toplamı kadar benzin almışız demek.
Hocam abi olmaz mı? Zaten
Yok, burası A bölü iki. Bu da A bölü iki. Tamamı A litreydi. A bölü iki kadar doluydu. Demek ki şurası A bölü iki. Buranın kapasitesi A bölü iki. Buradan geldi. Bir de B litre koymamız lazım ki dolmuş olsun. O halde biz ne kadar benzin aldık? A bölü iki artı B. Bu aldığımız benzinin litresi. Peki fiyatı ne kadar? Bilmiyoruz. X. Hayır, litre fiyat. O C ödediğimiz toplam para. Diyelim ki benzinin litre fiyatı altı lira. altı lira litre fiyatı. Biz on litre alırsak altmış lira öderiz. C bizim toplam ödediğimiz para. Bizden istenen şey litre fiyatı, yani X isteniyor. Şurayı toparlayalım önce. Şöyle çarparsak A artı iki B bölü iki çarpı X eşittir C. Bunu karşıya yollayacağız. Pay ve payda yer değiştirerek gider. Yani iki C olur. Bölü bunlar da paydasına gider. A artı iki B. İşte bu kadarmış litre fiyatı. Yani ben şöyle yaptım kısaca. Bu ikiyi içler dışlar çarpımı yaparsak C, şu iki C'nin yanına doğru gider. Buraya. Bu A artı B de bunun paydasına doğru gider. Şuraya. Direkt çarpsak da böyle gelir.
Abi.